Europap Tezol ilk olarak 1932 yılında rahmetli dedem tarafından sadece tütün ihracatı yapmak üzere İzmir'de kurulmuş bir firmadır. 1952 yılından 2000 yılına kadar sadece tütün ihracatıyla uğraşmış olan firmamız 1982 yılında yapısını değiştirerek Tezol Tütün İhracat adı altında faaliyetlerine devam etmiştir. 2000 yılında tütün işinden daha başka bir kola ayrılarak kağıt yatırımına yönlenmiştir. Temizlik kağıdına yönlenme sebepleri o gün yaptığımız istatistiklerde Türkiye'nin 2000'li yılların başında temizlik kağıdı ihracat, ithalatı yaptığını gördüğümüzden orada bir boşluk yakalandığını düşünerek bu konuya özen gösterdik ve bir temizlik kağıdı üretim fabrikası kurmak üzere yola çıktık. Bu yola çıkışımızın 2001 yılında önce converting dediğimiz daha çok konfeksiyon anlamında kağıdı dışarıdan alarak bitmiş ürün haline getirerek ulusal zincirlere satarak başladık. 2004 yılında ilk fabrikamızı İzmir Torbalı'da hayata geçirdik. 2004 yılından sonra 2009 yılında yine İzmir Torbalı'da ikinci fabrikamızı, 2015 yılında Mersin Organize Sanayi'nde üçüncü fabrikamız devreye girdi. Bugün itibarıyla 96 bin tona yaklaşan üretimimiz dördüncü kağıt makinemizin devreye girmesiyle beraber 140 bin tonlar civarına çıkacaktır. Bunun da önümüzdeki bir ay, 1,5 ay içinde hayata geçmesini bekliyoruz. Firmamızın ortaklık yapısında %24'ünü Borsa İstanbul'a açmış bulunuyoruz ve küçük yatırımcı dediğimiz değerli Borsa İstanbul yatırımcılarıyla beraber %76'sı da aile içinde benim, abimin, annemin ve kuzenlerimin bulunduğu bir yapı içinde şirketimiz hayatına devam etmektedir. Europap Tezol temizlik kağıtları sektöründe bulunan aşağı yukarı her ürünü üretmektedir. Yurt dışı satışlarımızın aşağı yukarı tamamını bitmiş ürün olarak yapmakta olup yurt dışı satışlarımızda büyük oranda yarı mamul dediğimiz kağıt halinde dünyanın çeşitli 32-36 ülke civarında değişen sayıda ülkelere ihraç etme yöntemiyle olmaktadır. Şirketimizde aile olarak 769 kişiyiz. Bu dördüncü fabrikanın devreye girmesiyle 800 civarına çıkacak.
Bu seviyede Türkiye'deki yatırımlarımızı kısa vadede tamamlamayı düşünüyoruz. Türkiye'deki üretim kapasitemizin 140 bin ton civarına geldiğinde Türkiye için yeterli bir kapasite olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonraki hedeflerimiz yurt dışında yatırımlarla ilgili. 1-2 sene içinde bu yatırımları hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Yapacağımız yatırımları yabancı ortakla beraber yapmayı planlıyoruz. Buna bize yurt dışında yapacağımız yatırımda kolaylık sağlayacağını düşündüğümüz için yapıyoruz. Kağıdı üretmek, satmak yönünde bir problem olmamakla beraber gideceğimiz ülkelerde yerli yatırımcıların olmasının şirketimize fayda sağlayacağını düşünmekteyiz. Şirketimiz kurulduğu günden beri strateji olarak satışlarının yarısını yurt dışına, yarısını iç pazarda yapmak gibi bir hedefi olduğu ve bu hedefe bağlı kaldığı için sağlıklı olarak yürümeye devam etmektedir. Finansal olarak oldukça güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Yeni yapacağımız yatırımın da büyük oranda ihracata yönelik olarak sistemimizi %60-40 civarında oranlarda ihracata doğru yönlendirmekte olacağız. Eylül 2021'de borsaya kote olarak işlemlere başlamış bulunmaktayız. Orijinal olarak %20 planladığımız borsaya açılma oranımız çok yüksek talep geldiğinden dolayı %24'e çıkartarak yatırımcıyla buluşmuş bulunuyoruz. Kote olmamızın bize kazandırdığı en büyük konu tanınırlığımız, bilinirliğimiz. Daha da disipline olduk. Daha çok ortağımız olduğu için daha da dikkatli olmaya devam başladık. Şirketimizi kimsenin yüzü kara çıkmayacak şekilde çok dikkatli bir şekilde yönetiyoruz. İlk başta borsayı açırken söylediğimiz gibi biz daha uzun vade düşünen, şirketimizin yaptığı işe, şirketimizin gücüne inanan ortaklarla yola devam etmek taraftarıyız. Gerek büyüme trendimiz, gerek bilançolarımız zaten bunu desteklemektedir. Bu anlamda bize inanarak yatırım yapan borsa yatırımcı ortaklarımızın hayal kırıklığına uğratmadığımızı düşünüyoruz. Borsaya açıldığımız zamandan beri her çeyrekte daha iyi bilançolar getirerek verdiğimiz sözleri tutmuş bulunuyoruz. Borsaya kote olmamızın sektörümüze bir fayda sağladığını düşünüyorum. Bence Türkiye'deki bütün üretim yapan temizlik kağıdı firmalarına bir benchmark oluşturmuş bulunmaktayız. Yatırımlarımız ve büyümemiz planlandığı gibi olursa bundan sonraki hedefimiz yurt dışında kote olarak buradaki yatırımcımızın yüzünü daha da güldürmek.